Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir arkadaş soruyor. Diyor ki meşakkatle ecir arttırılır mı? Yani ben mahsus meşakkatli bir amel yapıyorum ecrim artırsın diye. Bunun hükmü nedir? Evet. Soru güzel çünkü bu hastalık gibi bir şeydir. Ümmette olmuştur. Bugün de var. Bazı cemaatler var. Bazı Müslümanlar var. Zorla zor işleri yapıyorlar diye ecrim artırsın diye. Bunun yeri nedir dinde? Önce bilmemiz lazım ki din, şeriat dini, aslı, şeriatın aslı Allah'ın emri meşakkati, külfeti kaldırmış. Din kolaydır, yüsürdür, meşakkatsizdir, insanı oğlunu külfete sokmayan bir dindir. Allah Subhanahu Teala Bakara surası 185. ayette şöyle buyuruyor. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Allah Subhanahu Teala sizin için kolayı istiyor, zoru istemiyor. Yani her zaman Allah kolay şeyi bize ne yapmış? Yusur. Kolayı istemiş, göstermiş, seçmiş. Hac surası 68'de 78'de de şöyle buyuruyor Rabbimiz. مَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ harac. Dinde zor bir şey getirmedi size. Harac nedir? Yani zor kalıp zora düşmezsiniz dinde. Her şey kolaydır dinde. Bunu da ne tamamlıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de bir rivayette diyor ki inne dine yusrun. Diyor bu din yusurdur, kolaydır. وَلَنْ يُشَادَّ الدِّينَ أَحَدٌ اِلَّا غَلَبَهُ. Kim dinde şiddet, zorluğu arasa illa ki din ona galip gelir. Çünkü yapamazsın. Allah'ın emirlerini her zorluğu tutsan yapamazsın. Sen ne olur? Feshetmek zorunda kalırsın. Taviz verirsin en sonunda. İlla galebehu. İlla din ona galip gelir. Çünkü ne yaparım ya Resulullah? Hadisin devamı. Feseddidu. Seddidu nedir? Elinizden geldiği kadar araları, boşlukları elinizden geldiği kadar şeyleri yapın. Ve karibu. Yani seddidu, feseddidu ve karibu. Yani elinden gelen kadar ortasını bulmak lazım. Sonra ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Vebşiru. Müjde veriyor.
Alın müjdenizi. Ebşir yani müjdeyi al. Ne müjde? Cennet. Onun için dinimiz bizim yüsürdür. Yüsür nedir? Kolay bir dindir. Allah Teala mümini bir kulunu takatinden fazla külfet kılmaz. Allah Teala dininde neler emretmişse ele bil, onu insanoğlu bilmesi lazım ki Adem oğlu onu yerine getirebilir. 5 vakit demiş namaz kıl, bu zor değil. Yerine getirebilirsin. Ama gece namazını kalk. Bazı adam için zor olabilir. Yaşlı olur, hasta olur, zayıf olur, aç olur, susuz olur. Kalkamaz. Ne yapmış onu? Sünnet yapmış. İşte bu yüsürdür. Allah verdiği şeyi, paran var. %40'ta birini zekat verirsin. Bunu verebilir insan. Ama sadakayı ferz etmemiş. 40'ta bir nedir? Benim 100 liram var. 2,5 lirayı Allah rızası için üzerime vaciptir. Bunu bir sene geçtikten sonra o para da ek durmuş yerinde böyle. Yani elimde çalıştığım, döndürdüğüm para değil. Ek böyle depoda durmuş. Kasada durmuş. Ne yaparız onu? 2,5'unu veririz. O zahiren 2,5 çıksa yüzden ne oldu? Ne kaldı? 78,5. Azaldı. Ama Allah ne demiş? Zekat. Zekat nedir? Çoğalma. Paran aslında çoğalıyor. Başka yerden bir ticaret gelir sana 2,5 yerine 250 bin kazanırsın. İşte bu hissi. Zekat budur, manevi. Ama sadaka nedir? Elinden geldikçe. Bir ekmek ye, birisini sadaka et. En güzeli. Ama bunu insan var yapamaz, azdır malı filan. Bunu ferz etmemiş, ne koymuş? Sünnet etmiş mi? Ondan dolayı İslam dini yüsürdür. Kolaydır. Allah kimseyi kendi takatinden fazla külfet etmez. Bunu anladıktan sonra biz biliyoruz Allah Subhanahu Teala meşakkatten insanı külfet etmez. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Seferde oruç olmayın. Ama yapabilen oruç olabilir. Bir mahsuru yoktur. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferde, yolculukta bakmış bir adam düşmüş, Ramazan ayıdır. Bir adam düşmüş, insanlar başına toplanmış. Nedir, ne oldu orada kalabalık? Demişler ya Resulallah bir tane oruçtur. Dayanamadı susuzluğa, bayıldı. Demiş leysel el birru es-savmu leyse minel birri es-savmu fi's-sefer. İyilikten değil, güzel amelden değil, seferde oruç olmak. Ama bir tane yapabiliyor. Bedeni güçlü yapabiliyor. Yapsa bir mahsuru yoktur. Ama bu ruhsat kapısı nedir? Açıktır. Demek ki din yüsürdür. Allah her şeyin ruhsatını vermiştir. Onun için benim camiye gitmem nedir? Camiye gitmem sevaptır, ecirdir.
Her camiye gidişim, adım atışım ecir yazılıyor benim için. Ama camiden de evime mesela 100 kilometredir, 500 metredir, 100 metredir, 500 metredir. Ben ne yapıyorum? Kendimi daha zorluğa kokup gidip bir diğer sokaktan tur atıp camiye geliyorum, 1 kilometre yapıyorum. Kendimi daha meşakkate sokuyorum. Bunu İslam emretmiş? Hayır, emretmemiş. Emretmemiş. Meşakkatten İslam emir değil. Kısa yoldan ama hutatı yazılır. Onun için Beni Seleme Resulullah zamanında sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçtiği gibi Benu Seleme bir kabileydir. Medine'nin kıyısındaydı. Dediler biz Resulullah'ın camisi yanına mahallemizi taşıyalım. Hem Resulullah'tan görelim hem camide 5 vakit namaz kılalım. Resulullah duydu bunu, çağırdı onları. Dedi duydum böyle, evet ya Resulullah. Dedi hayır. Ya Benu Seleme dedi. Diyarukum tuktebu atharukum. Diyarukum tuktebu atharukum. İki kere. Sizin yerinizde kalsanız o gelişiniz bizim için ecir yazılır. Demek ki İslam ne yapmış? Bir tanenin camisi, evinden camisine öyle kısmeti böyledir. Evi camiye 100 metredir. Bir tanenin evi camiye 500 metredir. Kısmeti böyledir. Bu 100 metreye giden ecir alır. 500 gelen de ecir alır. Onun hatvatına göredir bunu. İyidir bu 100 metre diyecek ben evimi taşıyacağım 500 metre daha fazla ecir alırım. Allah bunu emretmemiş. Sen niyetine göre 500 değil 500 kilometre ecir alabilirsin. Çünkü senin niyetinde var ki senin de evin 500 metre olsa aynen gelirsin. Yok dersin benim evim uzaktır camiye gelmeyeceğim. Bunu illet alacaksın. İşte burada niyet önemlidir. Niyet önemli oldu. Meşakkat ne olur? Külfet kalkar. Bazı insan yemek yemiyor. Bu meşakkattir. Ne için? Yemek yemiyorum, kendime aziyet veriyorum, açlık hissediyorum, işte filan. Meşakkattir. Yemek ye ama israf etme. İslam dini orta bir dindir. Meşakkati emretmemiş. Ondan dolayı bu meşakkat meselesinde her zaman İslam orta yolu emretmiştir. Mesela bazı insanlar meşakkatle bazı ibadetleri yapıyorlar. Bunu da İslam emretmemiştir. İslam emretmiş, takatince ibadet yapacaksın. Onun için Ummu Seleme Resulullah bir gün geldi camide bir ip gördü. Bağlanmış direkten direğe. Nedir bu? Dediler Ummu Seleme burada namaz kılıyor. Kadınlar bölümünde namaz kılıyor. Gece namazı kılıyor. Yorulurken o ipe tutuyor.
Yoruluyor. Mesela 1 saat, 2 saat rük'atta Kur'an okuyor. Yoruluyor, bu sefer ipten desteğini alıyor. Açın dedi ipi. Sallu dedi. Sallu neyi? Dedi namaz kılın takatiniz kadarıyca. Takatiniz kadarıyca namaz kılın. Ne kadar gücünüz var o kadar. Allah külfet etmemiş sen yapamıyorsan o kadar namaz kıl. Ha, teşvik etmiş başka babdan. Ne kadar gece namazında uzun okusan o güzeldir. Ama o gün sen yorgunsan kısa oku. Yorgun olmadığın günde uzun oku. Oruç da öyledir. Dedik. Bak oruç Ramazan ayında insan bir ay oruç olabilir. İmkanı yoktur. Her çeşit bunu olabilir. Çünkü Allah insanın takatı kadardır külfet eder. Ama diğer oruçlar sene boyunca Allah Teala bunları sünnet koymuş. Ferz koymamış. Olsanız ecriniz var. Olmasanız bir şey kaybetmemişsiniz. İşte bu nedir? Allah Subhanahu Teala her zaman din yüsürdür. Üsür değil. Din kolay dindir. Ama bu değil azimet elden bırakarım. Azimet her zaman var. Ama kendimize zorlamayalım. Neden zorlamayalım? Kendimizi zorlamayalım. Neden? Biz ecir kazanırız. Mesela camilerimizde klima takmayalım. Neden? Eskiden klima yokuydu. Bırak camide biraz terleyelim. Ecrimiz olsun. Bunun aslı yoktu. Camide lamba fazla yakmayalım. Bir tane lamba yapalım. Karanlık olsun. Eskiye katırlanın. Bunun ilakası yoktur. Allah vermiş lamba nimetini bize, yakarız. Klima nimetini vermiş, yakarız. Niye biz camide terleyerek sıcakta namaz kılıp nefesimiz tumsun? Niye? Ramazan'da oruç oluyoruz. Klimanın altında yatabiliriz. Yazın. Niye? Ben orucum. Klimanın altında yatmayayım. Daha ecrim olsun. Gidip sıcakta oturayım. Hayır, Allah nimet vermiş bize. Kullanırız. Ama ne zaman desek ha ben oruç olamam çünkü burada klima yoktur. O zaman nedir? Olmaz. Olan nedir? Din yüsürdür. Allah Subhanahu Teala bunu emretmişse bu da böyledir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.